Hepinize merhaba arkadaşlar, PukGame'e hoş geldiniz. Yepyeni bir oyun videosuyla karşınızdayım. SnowRunner. Vallahi bu SnowRunner'ı çok fazla duydum, çok methettiler. Ben de bir indireyim, sizlere bir sunayım dedim. Hep birlikte oynayalım. Şu an oyunu açtım. Açtım gibi böyle bir yerle karşılaştım. Böyle bir ekranla karşılaştım. İşte hep birlikte ilerleyeceğiz. Oyunu öğreneceğiz. Bakalım, umarım güzel bir oyun olur. Hadi başlayalım. O motor falan gözüküyor gaza basınca. Aracın içine falan girmiyor mu? Yok, girmiyor. V'ye basınca aracı durdurabiliyoruz. Trailer takabiliyoruz. Kamyon değiştirebiliyoruz. Bir de aracı kurtarma var. O sanırım çamura falan saplanırsak kurtarmak için. Bu arada teker hasar aldı. Niye öyle oldu? Of, çok kötü hasar aldık hem de. V'ye bas diyor. X. Evet, gördüğünüz gibi hasarlı sol arka teker. Hatta çamurluk darbe almış direkt. Devam edelim. dört çarpı dörde aldım aracı. Nereye gidiyoruz bu arada? Biz gidiyoruz ama harita gözükmüyor şu an. Buraya gideceğiz sanırım. Oyun grafikleri gerçekten güzel. Bu arada grafikler ultra'da. Aynı zamanda oyun motoru da oldukça kaliteli. Harbiden güzel bir iş ortaya çıkarmışlar. dört çarpı dörtten çıktım şu an. Fazla yakıt harcamasın, yan yan gidiyoruz. Buradan mı gideceğiz? Yok, orada çalışma var. Araba yamuldu ya. Vallahi yamuldu. Buradan mı giriyoruz ki? Yok, düz.
Of. dört çarpı dördü aldım. dört çarpı iki aldım tekrar. Buradan benzin alacağız galiba ama benzinimiz var zaten. Benzin almayalım. Şöyle kenardan geçelim. Ama mecbur yola girdik. Yol demeye de bin şahit ister ama. Oyun Spin Tires MudRunner'a çok benziyor. Ama bence daha güzel grafik olarak. Çok daha hoş. Geldik bu arada. Watchtower Discovered. Gözcü Kulesi'ni keşfettik şu an. Harita mı açıldı? Ne oldu? Evet, harita açıldı. Şimdi burada bir kamyon var. Kamyonun yanına gideceğiz. Gidelim bakalım. Burası şehir. Town Storage. Burası depomuz. Burada trailerlar var büyük ihtimalle. Buradan eşya alacağız sanırım. Tabii eşyayı nereye götüreceğiz? Depoya götüreceğiz büyük ihtimalle. Bakalım, görelim. Orası niye öyle yanıyor? Şuraya bir işaret koyayım. Şuradan şöyle aşağı ineceğiz. Araba hasar alacak büyük ihtimalle. Almadı. Batma, sakın batma. Etrafta ağaç da yok. Vallahi kurtaramayız. Niye ağaç yok dedim? Çünkü vinç olayı var büyük ihtimalle. Yani V'ye basınca aracın etrafında noktalar çıkıyor. Bir dakika, onu test etmek istiyorum. Evet, şöyle. Gördüğünüz gibi vinç. Evet. Soldan yardıralım bakalım. Motora da hasar vere vere bir hal oldu. Burada mı kamyon? Burada. Emin miyiz ya? Evet. Bakalım nasıl bir kamyon bizi bekliyor. Oo. G M C.
Aracı şöyle güzel bir şekilde koyalım. Motoru da kapatalım, ne olur ne olmaz. Şimdi kamyon değiştirelim. Evet, kolay yani. Oynanış. Her şey on numara. Şimdi buradan bir şey alacağız. Ahşap görüyorum. Ahşap alacağız sanırım. Bakalım belki haritada bir şeyler gösteriyordur bize. Evet, burada bir şey var. Hmm. Malzemeyi buraya götüreceğiz arkadaşlar. İki tane ahşap plaka, bir tane de metal plaka istiyor. Şöyle girelim. Önce metal plakayı alacağım. Yok, buradan ahşap alınıyor. E, metal nereden alacağız? Şurada römork var. İki, ahşap plaka var iki tane. O römorku alayım olmazsa. Şimdi para mara keser. Ahşaplar için boşuna para vermiyor. Ama şey nereden alacağız metal plakayı, onu anlamadım. Hmm, metal plakayı buradan alacağız. O zaman önce şehre gidelim. Şimdi bir videoda gördüğüm kadarıyla kamyona iki tane plaka yükleniyordu sadece. İki set. O yüzden hani ikisini aynı anda alayım diyorum. Hem ahşap hem metali. O yüzden böyle bir şey yapıyorum yani. Kamyon altı çarpı dört sanırım. Oyun motoru çok iyi ya. Gerçekten fizikler mükemmel oyun. Nasıl yaylanıyor. Evet, yola çıktık. Bu arada çamurdan çıktık ama yolda çamur bırakmıyor. Keşke onu da yapsalarmış. Yani çamurdan çıktıktan sonra yolda izimiz kalsa süper olurdu, teker izimiz.
Burası galiba. Tersten mi girdim? Ne yaptım? Aa, burada da römork var. Cargo Management. Evet, metal plaka. Buradan metal plakayı aldık. Bu arada yanlışım varmış. Bir tane yüklendi. Şuradan da şu römork alalım. Römork alalım da bu römorkta ne var acaba? Bunda ahşap yok ki. Evet, mecbur tekrar çamurlu yere gideceğiz. Ve önce bunu bırakalım. Tamam, önce metali bırakalım o zaman. Tekrar çünkü çamura gir çık yapmak istemiyorum. İçeriden kullanma olsa gerçekten çok güzel olurmuş. Buradan sağ yapalım. Kasaba da güzelmiş. Gayet küçük. Sessiz, sakin, hoş bir kasaba. Tabii biz biraz sessizliği bozduk ama olacak o kadar. Evet, geldik köprüye. Umarım doğru malzemeyi getirmişizdir. Bakalım göreceğiz.
Şimdi unpack cargo. E şimdi ne yapacağız onu anlamadım. Yanlış mı getirdik? Yo. Tamamdır. Activate dedim. Şu an oldu. Unload diyemiyorum. Niye diyemiyorum? E tamam işte getirdim. Allah Allah. Anlamadım şu an. Yani metal plaka getir diyor. Zaten metal plakam var. Hani aldım oradan. Old Bridge burası değil mi? Burası. Galiba önce kabul edip ondan sonra mı şey yapacaktık? Metal plakaları alacak. E tamam yani şu an oluyor olması lazım. Restart diyelim.
Bir yanlışlık var bu işte ya. Şuraya bıraksam bari, bırakılmıyor mu? Yoksa sıfır gösteriyor. Gidip tekrar alacağım o zaman metal plaka. Yani bu saçma olmuş gerçekten. Yapay zeka çok zeki değil. Gidelim bir daha alalım. O zaman bu sefer şunu da aktif edeyim. Eğer şimdi metal plak aldığında kabul ederse şey yapacağım. Of, bu nasıl bir hasar ya. Ahşapları da alacağım şimdi kabul ederse şimdi metal plakayı aldığımda. Orada bağlamamışız plakaları. Neyse gerek yok zaten. Çok da önemli değil. Çöpe atacağız zaten. Bu arada köpekler ben korna çalınca mı avlıyor acaba? Yok. Vallahi bir mallık var da ya bende var ya oyunda var. Çözemedim. Ama yine de güzel oyun yani. Onu söyleyeyim.
Nasıl yok edeceğiz bu kargoyu? Heh, tamam. Şimdi. Yine saymadı ki. Hala sıfır diyor. Allah Allah. Çöpler de yerin dibine girdi. Bir de şuraya duralım bakalım. Metal plaka, metal plaka. Aldık işte metal plakayı, hala saymıyor. Şu trailer'ı alacağım. Alır mı şu an? Aldı. Yani şu an o kadar gıcık oldum ki oynayasım gelmedi. Buradan mı alacaktık acaba? Gidelim bir de oradan almayı deneyelim. Bunu da şuraya bırakayım, zaten benden başka araç yok.
Bahçelerin de içinden geçtik. Gidelim bir de oradan almaya deneyelim bakalım. Belki benim bir yanlışım var. Oyuna boşuna laf etmiş olmayalım da. Şu an kargoyu bir atalım. Yalnız metal istiyor. Bu ahşap. Bu değil. Acaba burada metal plak alabileceğim bir yer daha mı var? Yani şöyle bakıyorum, metal plaka diyorum, buraya gösteriyor. Ahşap plaka diyorum, buraya gösteriyor. Bakalım bunu bir almayı deneyelim. Kamyon kalmaz umarım. Kaldı. Onu oradan almak da marifet ister. Kanca atabileceğim bir yerde yok ki.
Onu oradan alamayız gibi ya. Bir ahşap almayı deneyelim. Metal istiyor inatla. Yük koyduk, belki şey yapar. Geçer çamurdan. Yok yani bunu buradan almamızın imkanı yok. Gidip yeni bir kamyon mu keşfetsek? Diyeceğim tabii onun için gözcü kulesini keşfetmek lazım.
Yani buradan metal plaka alıyoruz. Alıyorum metal plakayı. Buraya getiriyorum. Kabul etmiyor metal plaka hiçbir türlü. Sürekli sıfır metal plaka diyor. Ahşap alıyorum. Önce metal plaka götürmemi istiyor. Yani bir karışıklık var. Arkadaşlar bu videoyu tam olarak burada sonlandırıyorum. Eğer nasıl yapacağımı bilen birisi varsa video altıma yorum bırakırsa çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.